Aşkım sen çal ben oynarım.
Burcu artık yeter, konsantre ol.
Tamam be.
Son 20. 50 sağ bir. Hemen 50 sol max.
Tepeden sonra ne var?
Sol tepe yok Burcu ya. Sol max dibi sağ 1,5, kafamı karıştırıyorsun. Şimdi sağ 1,5.
Hiçbir şey görmüyorum. Hay senin tozuna başlayacağım ya.
Sen sol bir uzun.
Hiçbir şey görmüyorum.
Tamam da bu benim suçum değil ki. Sol bir uzun.
Hayır, sana demiyorum zaten.
Sağ bir gördüğün 70. Sağ bir gördüğün 70.
Görmüyorum.
Sağ 1,5 30. Sağ 1,5 30. Sol max hemen sağ max 20.
Hay anasını.
Sol max hemen sağ max 20. Sol 2,5.
Allah'ım sana geliyorum.
Sol 2,5. Sol 2,5. Ay çok kötü oldu ya. Sol 2,5. Ay ay.
Ay ay deme hadi be.
Tepede sağ 2,5 20.
Tepe mi? <laughs> Nerede tepe kızım? Allah'ım sana geliyorum.
Burcu ben de önümü görmüyorum şu anda.
Tepede sağ 2,5 burası sanıyorum.
70 artı 50 FF'e geldik.
Sonrasını söylesene.
Ama FF işte. 70 artı 50 dedim ya. Bu öndeki kim abi? Biz kaybettik kesin.
Allah'ım sana geliyorum ne olsun.
Oha Burcu. <laughs> İstop ettik. <laughs> Daha ötesini ben bilmiyorum yani.